Sana meydan okumamdan, sonra beni ezmekten zevk alıyorsun değil mi?
Ben sadece beni affedebileceğin bir yol arıyorum.
Her şeyi şiddetle ifade etmek zorunda mısın?
Zafer bu.
Bana benziyorsun. İn, inan ki Zafer'e bir şey olmadı. Bir şey yapmadım ben.
Alakam yok. Ben değiştim demekten yoruldum. Ne yapmışım ki ben?
Melisa'yı unuttun mu?
Ali, tamam.
Geçmişte kalmadı. Ben Melisa'yı geri getirdim.
Aşk garip bir şey.
Aşk olsun Deniz, ter içindesin.
Aşk olsun tabii. Aşk olmadan olur mu hayat?
Akıl işlemez, zaman geçmez, dünya dönmez.
Ya Reyhan abla sana aşık. Sen de ona boş değilsin bence.
Sen ne işler çeviriyorsun ya?
Ya ondan iyisini mi bulacağız? Evlenelim bence. Söylesene. Kimsin sen?
Annen.
Bonjour madam.
Çok tatlısın.
Bana annemi anlatsana.
Büyük bir aşktı bizimkisi.
Çok mu büyük?
Çok büyüktü.
Bir Deniz Hikayesi Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.